Eleştiriler diplomatik bir antlaşmanın tartışılacağı Lozan Konferansı'na diplomasi tecrübesi olmayan İsmet Paşa'nın baş temsilci olarak gönderilmesiyle başlamıştı. İsmet Paşa'nın kendisi de bu durumun farkındaydı. Hatıratında şöyle demişti. Baş temsilci olarak Lozan'a giderken ben diplomasiye ve sivil hayata girmiş oluyorum. Çizmeyi ayağımdan çıkarıp ilk defa iskarpin giyiyorum. Diplomatlar arasındaki merasimi o kadar bilmiyorum ki ilk günü Lozan'da öğle yemeğine ineceğimiz vakit ilk sorduğum sual ne elbise giyeceğizdi. Anlatmak istediğim sivil hayat ve diplomasinin merasimli hayatı hakkında hiçbir fikrim, hiçbir tecrübem olmadığıdır. Mustafa Kemal Lozan Konferansı'na gidecek heyetin başkanı olarak İsmet Paşa'yı nasıl seçtiğini Nutuk'ta şöyle anlatır. İsmet Paşa'ya emri vaki halinde hariciye vekili olacağını ve ondan sonra da Barış Konferansı'na delege heyeti reisi olarak gideceğini söyledim. Paşa birdenbire şaşırdı. Asker olduğundan bahsederek affını istedi. En nihayet teklifimi bir emir kabul ederek itaat gösterdi. Lozan'a bu iş için uygun olmayan bir heyetin gönderilmesinin sonuçları çok geçmeden görüldü. Daha ilk haftada Ege adaları konuşulurken büyük bir hata yapmıştık. Türk heyeti askerden arındırılacak adaların arasına Limni adasını yazmayı unuttuğu için bu adada Yunanistan'ın tam hakimiyetine geçmişti. Hatta İngiliz Lord Curzon bu fırsatı kaçırmamış ve Türk heyetiyle şöyle dalga geçmişti. Türkler alt komisyona teşekkür etmeliler. Türk heyeti askerden arındırılacak adaları sayarken Limni adasını unutmuştur. Biz kendi rızamızla bunlara Limni adasını da ekledik. 2 ay geçmesine rağmen 12 ada hiç tartışılmamıştı. İsmet Paşa gönderdiği telgrafta 12 ada mevzu bahis olmadı. Ben de ısrar etmedim demişti. 12 adanın Lozan'da değil daha önce kaybedildiğini söyleyeceklere belgeyle cevap verelim. Lozan'ın 15. maddesinde Türkiye'nin sayılan adalardaki haklarından İtalya lehine feragat edeceği yazar. Eğer bu adalar daha önce kaybedilmiş olsaydı Türkiye'nin bu adalar üzerindeki haklarından feragat etmesi istenmezdi. Bir diğer kayıp Musul'du. İsmet Paşa Lord Curzon'la yaptığı görüşmeyi Lord Curzon'la Irak konusunu konuştum. Musul'u istedim. Reddetti. Tartıştık. Bu iş özel olarak aramızda görüşelim dedi şeklinde aktarmıştı. Lord Curzon'un Musul konusunu Lozan yerine Milletler Cemiyeti'nde halledilmesi önerisini kabul etmek büyük bir hataydı. Bugün Birleşmiş Milletler'den ABD aleyhine nasıl karar çıkmazsa dönemin en güçlü devleti olan İngiltere'nin aleyhine de Milletler Cemiyeti'nden karar çıkmazdı. Ki Türkiye cemiyete üye bile değildi. Böylece Musul'u İngiliz mandası Irak'a bırakmış ve 100 yıldır petrol gibi yeraltı kaynaklarına muhtaç hale gelmiştik. Birinci meclisteki vekiller Lozan görüşmelerindeki başarısızlıkları çok sert şekilde eleştiriyordu. Örneğin vekil Ali Şükrü Bey, Mehmetçiğin süngüsüyle kazanılan muazzam zafer Lozan'da heba edilmiştir diyordu. Zaten Ali Şükrü Bey çok geçmeden bir suikastle ortadan kaldırılacaktı.